Arkadaşlar merhabalar, hepiniz hoş geldiniz. Gerçek Hayat 3. bölüm kaldığı yerden devam ediyor. Bugün taksi almaya gideceğiz. Bakalım hikayemizde neler yaşıyoruz. Şimdi evet, şu Selim'i bir arayayım ben hatta. Bakayım. Hazır mıymış ya? Oo. Alo. Kanka beni duyuyor musun? Düşmedi. Allah Allah. Niye öyle oldu? Bir daha arayalım.
A few moments later.
Allah Allah, niye açmıyor ya?
Efendim?
Şükür kanka sesini duyana. Bir an dedim ne yapıyorsun?
Ya kanka sorma, telefon bozuldu. Geçen düşürdüm var ya, harbi sağa solu kırıldı ya.
İyi, ne yaptın?
Kimse ulaşamıyor.
Ben
Ne yapayım kanka, takılıyorum öyle. Sen ne yapıyorsun?
tamam taksiyi alıyorum ben şu an, yani daha doğrusu taksiye bindim. Geliyorum sana doğru. Neredesin?
Kanka linea çözüyoruz ha sana.
Daha kanka çözeceğiz. Şöyle bir toplaslı son bir turumuzu atarız.
Vay.
Geliyorum o zaman ben. Neredesin sen?
Kanka ben aslında sen hangi galeriden alacaksın? Merkezdeki mi?
Evet evet.
E kanka ben yakınım oraya. Bir iş vardı. Onun için gelmiştim. Notere uğradım da.
Seni alıyordum ya.
Gel gel.
Neredesin? Konum at bana kanka.
Gel kanka gel. Gel gel tamam ben sana konum atıyorum kanka gel.
Tamam. Okey.
Tamamdır.
Haydi görüşürüz.
Eyvallah görüşürüz moruk.
Bu nedir ya arkadaşlar, adam var ya bir anda yine beni satışa getirecekti. Tam Tilki Selim ya. Aha, bizim Tilki Selim de burada bak.
Kankacığım ne yapıyorsun be ya?
Aynı be ya, hoş geldin. Sen ne yapıyorsun?
Hoş bulduk. İyidir kankacığım. Ne yapalım ya? Bizde noterde bir işi vardı. Onu ben çözdüm.
Tamam.
Çözdüm de böyle bir imza yeni işe başlayacağım ya kanka şu tavukçuluk muhabbeti.
Hayırlı olsun kankacığım.
Bir CV istediler, bir şeyler istediler.
Bu arada nerede galeri?
Kanka şu solumuzda da orası 2 dakikaya açılıyor. İstiyorsan iki turlayalım mı? Ondan sonra geçelim.
Kankacığım bu arabayla ne anılarımız vardı. Yok mu bir lastik yakmam bak. Şehri birbirine katalı.
Anılar. Ulan kanka arabayı vermeden de lastikleri yakmazsın ya.
<laughs> Bak. Ya kankacığım şöyle bir topaçla dönmemiz yok mu arkadaşlar? Hadi bakayım, şehirdekiler bize bakıyor.
<chuckles>
<laughs> Bak.
Yan yan virajda koptu kayışlar, göz kamaştırıyor bizim tofaşlar.
Kanka açılmıştır oğlum bak senin arabayı fiftilemesinler.
Kanka şu araba da iyi de neyse bak.
Gidelim hadi galeriye gel.
Hadi bakayım.
Ya bırak bırak sen şimdi gözün senin çok yükseklerde kardeşim.
Ya kankacığım yavaş yavaş toparlayacağız, öyle deme ya. Hayallerimizde şey yapmıyoruz ya yani, değil mi?
Toparlarsın. Toparlarsın kankacığım. Ben sana konumu attım. Beni aldığım yerde ya.
Süpersin kanka.
Beni aldığım yerde.
Aynen aynen. Ya kanka anlamıyorsun galiba.
Oradan bir şey yap. Kanka. Katma bak.
Yol uzatmaya çalışıyorum.
<chuckles>
Kanka arabadan kopamadım ya. Var ya ilk geldiğim araba.
Ya ulan be.
Sağ olsun kazandırdı da kanka ama yani her bir son yeni bir başlangıçtır ya.
Ah. Ya bırak kop bundan abi. Linea'yla turlarız ya. Sen zaten bugün çalışmazsın oğlum. Ben <unintelligible>
Yok kanka bugün çalışmayacağım. Hatta arabayı alalım Ersin'e bırakalım. O yeni arabayı bir şey yapsın. Dur bakayım.
Sıkıntı yok.
Oo.
Kanka buradan sağa giriyorsun. Hemen burası ya sağ tarafta.
Evet. Tamam. Şöyle
Çek abi park alanına. Oo.
bir bırakalım.
Bak bu aralar Tekerlere sardım ha. Güzel, güzel, güzel.
<laughs> Hadi bakayım. Vay be. Şu arabama son kez bir bakış. Hadi bakayım.
Kanka gel gel bırak ya. Bırak onları, kop onlardan.
Doğru bakalım. Doğru geldik değil mi? Linea buradaydı. Aynen aynen.
Kanka burası ya burası.
Adres bura. Doğru doğru.
Kanka burası. Oo, arabaya bak. Selamun aleyküm. Kolay gelsin.
Aleykümselam, merhabalar, merhaba.
Oo.
Hoş geldiniz.
Merhabalar, merhabalar. Hoş bulduk.
Selamünaleyküm.
Böyle
Kolay gelsin. Hayırlı işler.
Biz şu Linea taksiye bakmıştık ama.
ha, şurada hemen kendisi. Tabii gelin göstereyim. Başka arabalara bakmak isterseniz diğer arabaları da gösterebilirim.
Yani
Abi ben buna koptum. Şundaki güzelliğe bakar mısın Apollo? Ben bunu alacağım.
kankacığım. Vallahi ben de şuna bakıyorum şu anda. Bu nasıl bir araba ya?
Abi bırak bırak, o biraz bir tık pahalı gelir sana. Kardeşim bunun fiyatı ne kadar?
Abi sen ne diyorsun? Selim.
Apollo, Apollo bak donumuzu alırlar Apollo yine arabadan. Bak bir yerini çizersin donumuzu alırlar
Ya bir dakika
Bu araba
kardeşim.
ya.
50.000 dolar.
50 bin dolar.
Evet.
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 Bayağı pahalıymış ya.
Şu an bütçemiz yok.
Yani
Neyse biz sizi çok fazla yormayalım.
O ne kadar?
Bu arada
Bu üstü açık. Şahin ne kadar Doğan?
Tofaş özel olarak Türkiye'den geldi. Şu an Los Santos'ta hiçbir yerde yok. Sadece bizde satılıyor. Sadece 10.000 dolar.
bu nasıl araba ya? Vallahi kankacığım.
Kanka iş atmayalım, iş atmayalım kardeşim.
<laughs>
O araba benim, alacağım onu.
Siz zaten gerekli kaplamayı falan bütün taksi için şeyi de hazırlamışsınız. Böyle olması da benim için güzel. Bunun için ekstra bir maliyet koydunuz mu yoksa paket hali internette gördüğüm fiyat mı geçerli?
Yok yok. Paket hali 13.000 şu anda.
13.000. Bunu yani son fiyat mı 13.000?
Şu an bizde maalesef bizde çalışan olduğumuz için indirim yapamıyoruz.
Yani hani bir şey yapsanız sonuçta ben de bunu keyif için değil farkındaysanız ticari amaçla alıyorum ya. Gerçekten şöyle bir en azından bir 11.000 dolar civarına çekemez miyiz?
Gerçekten çok yapmak isterdim ama yani benden kesiliyor sonra.
Ya
Kardeşim yap bir güzellik. Bak adam ekmeğinin peşinde ya.
evet
Yani biz de bunu böyle hani gezmeye tozmaya almıyoruz ki abicim. Hani işimize gücümüze bakacağız. Yani ufak çorbamız çevrilsin. Sizin de hem böyle gününüz böyle güzel satışlı geçsin. Yani biz zaten burada yeniyiz. Yani Los Santos'a yeni geldik. Arkadaş da ekmeğinde yani. Hani bir güzellik yaparsanız bir ayar çekeriz ha.
Ben size şunu diyeceğim.
ki yani
Ben size sadece şunu diyeceğim. Ben bu arabayı size 13.000'e sattığımda, tamam mı? Ben gideceğim sadece rahat bir şekilde oturup sattım diyebileceğim patronuma. Benim cebime 3-5 kuruş bir şey girecek. Fazla bir şey girmeyecek bu araba satışından.
Ya abi bak güzel, okey. Yok anlıyorum abicim ama bak bu adam da ekmeğinin peşinde yani. Yap bize bir güzellik ya.
evet
Yap bize.
Ben de ekmeğimdeyim. Ya ben bunu size
ya şimdi
Ya
11'e verirsem cidden benim cebimden alırlar.
11 bin dolar yani gerçekten güzel para ya bence iyi bir para teklif.
Hadi bari sırf sizin için 12 yapayım ya. Daha da aşağı inemem lütfen.
En son 12 mi diyorsunuz?
Zorlamayın. En son 12.
Tamam bizim bir iki dakika bir düşünme şansımız vardır herhalde. Arabanın her şeyi eksiksiz teslim ediyorsunuz sıfır bir şekilde.
Tabii tabii.
Tamam. Selim'cim bir bakar mısın?
Apo.
Kanka.
Araba temiz ha. Temiz kanka temiz. 12.000 bence güzel bir rakam.
Yani zaten internette biliyorsun 13.000 yazıyordu.
Şey yapma.
Aslında 11'i bilerek söyledim. Hani orta yolu sen bulursun diye. Hakikaten de şey dedi yani 12.000.
Ya kanka adamlar ayak yapıyor oğlum. Boş yapıyor yani. Yok işte yok sattım diyemem bilmem ne falan. 12.000'e güzel bak. Araba temiz. Ben sıfır gibi. Ya sıfır diyor da bu çok az kullanılmış bence de.
Hmm,
İki pasta cila çekmişler. Bir şey yapmışlar.
anladım.
Biz hem bunu Ersin'e de götürürüz. Bir baktırırız oğlum.
Anladım. Ya aslında şeyi soracaktım kanka. Mesela aracın içerisinde Benim hani logo tasarım falan bahsetmiştim ya sana. Onları da aslında yükletebilirsek hani dediğin gibi o kanka normalde ama bir dakika kanka o normalde biliyorsun 1200 dolarlık bir işlem gerekiyor ona.
Evet, aynen. Ya o dediğin multimedya oğlum 2 dakikada yüklenir.
Şeyin işte iç aksamının donanım falan var ya benim bahsettiğim istediğim şey.
Ne ya lan? Ha, yok be oğlum. Yok be oğlum.
Onu hediye alsana kanka bana ya. Yani şöyle hediye ettirsene adamlara daha doğrusu.
Dur. Dur, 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 ben konuşacağım. Kardeşim yani ya şimdi araba güzel. Bak beğendik. Yalnız bizim sizden bir ricamız daha var. 12.000 kabul bu arada kardeşim.
Eyvallah evet.
Tamamdır.
Bunun aynen. Bunun bu multimedyasına bizim arkadaşın bu şirket açacak ilerleyen zamanlarda Allah nasip ederse. Logosunu yani kendi böyle bir çizimi var. Güzel böyle bir yakışıklı bir çizimi var. Onu da ekleyebilir miyiz ya? $1200 diyor ama bence o kadar yüksek değil ya.
Multimedya paketleri oluyordu sizde böyle ekstra hani orada en
Aynen. Aynen.
Onlar o
azından yardımcı olursanız bize hani gerçekten çok şey olur ya.
Ya.
Ya onlar 13.000 üzerine ekleniyor normal şartlarda. Yani bize
Ya öyle de kardeşim
Ya alalım gidelim
12'ye indirdik.
yapalım.
kardeşim ya.
Sen güzel bir abiye benziyorsun.
Gerçekten bak sen de bizi kaçırma ya.
Aynen yapalım biz onu.
Ya
12.000'den alalım biz bunu. Hadi. Hadi güzel abi.
12.000 bir patronla konuş
Tamam bir görüşün istiyorsanız biz bekliyoruz.
görüşsem çok iyi olur gerçekten.
Gerçekten yani bu arada şöyle söyleyeyim. Okey dediğiniz an bu arabayı buradan alıp çıkacağız. Haberiniz olsun.
Aynen aynen. Ya biz boş yapmaya gitmedik yani.
Direkt nakit mi ödeme?
Yani ödemeyi ben bir şekilde size sağlayacağım.
Nakit
Transfer olur tabii.
bankadan
Aynen.
Ya direkt tek sefer.
IBAN atarsınız.
Evet tabii hiçbir şekilde yok.
Taksit yok.
Direkt hemen alıp çıkacağız yani o şekilde olacak.
Direkt cash ya cash sıkıntı yok abi tek seferde.
Ben hemen bir görüşüp geleyim ya.
Tamam.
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 Tamamdır.
Sen çok sıkıntıya girmeyeyim.
Tamamdır.
Tamamdır.
Kankacığım bir gelsene. Yapalım. Siz bir görüşün biz bekliyoruz dışarıdayız.
Şey.
Kanka ya terledim ya pazarlık yaparken. Ne diyorsun? Bunu da halledersek var ya çok uyguna gelir ya.
Ya oğlum, oğlum, oğlum çok düşüşe geldi araba diyorum sana. Tertemiz lan.
Aynen aynen aynen.
Ipip gibi kız gibi araba ya.
Vallahi baksana ya. Eski arabam da orada bir anda şey gözüküyor bana ya.
Bak seni var ya.
Kanka bu arada eski arabayı da bir şey yapmamız yok mu ya? Biliyorsun bunların piyasası 3-4 bin.
Ya onu
En son de ki kanka eski arabayı da takastan verelim.
Ha, şeyden düşüyoruz.
Anladın? Normalde piyasası bunun biliyorsun 3000-3500 hani şeyine göre gidiyor.
Tamam.
Kanka bunu da 4000 sayalım.
Tamam, tamam, sıkıntı yok.
Ben bu adamlara sadece 8000 dolar çıkayım.
Ha, olur olur. Ya bunlar zaten takas alıyorlar ya.
Ya en azından kanka bak 8000 dolar çıkarsak tamam mı?
Ya bakma sen.
Bu eski arabadan da biliyorsun şey yapmış olurum. Paraya hani takas desteğiyle daha iyi seviye olur. Bir bizim dalgıç işine falan da bir 1000 dolar para ayırırım bütün. Hadi göreyim seni.
Ha, ayırır mısın?
Vallahi güzel pazarlık yapıyorsun.
Ayırır mısın?
Kanka dur adamlar duydu.
O $1000 o iş bitti kanka.
Ya tabii kanka biliyorsun Ersin'in işi var onu çözmemiz lazım ya.
Abi yani
Bir de şimdi araba zamlarını da biliyorsun. Artık bu şu an bu arabayı alamasam kanka bu direkt piyasası 16-17'ye çıkar. Ben sana söyleyeyim.
sıkıntı yok, sıkıntı yok ayarlarız.
Tamam tamam.
Üstad ne yaptık?
Ya ben patronla görüştüm. Yani şu an tamam dediler nakit vereceğiniz, hepsini
Evet
Oo eyvallah,
tekte vereceğiniz için.
evet evet.
eyvallah.
Yani hepsi nakit derken ha evet.
Ya bir de şey soracağım sana.
Bir de şey soracağım. Şu bizim dışarıda bir araba var. Siz takastan araba alıyorsunuz biliyorum. Bunu biz takastan verelim. 8.000 verirsek üzerine yani 4.000'den sayarsın. Bir bakın isterseniz.
Bir arabayı incelesek çok iyi olur.
Tabii tabii.
Aynen aynen. Bir bakın istersen.
Hemen dışarıda sizin park yerinize çektim zaten.
Aynen şöyle bir bakalım. Ya bu araba gerçekten çok az kullanılmış. Özellikle lastiklerine çok özen gösterdik bu arabayı kullanırken.
Evet evet. Hatta şöyle buyurun.
Yani
Yani bu hemen fiyatı da alırsak eğer güzel olur ya beyefendi. Hemen hızlıdan şeyimizi şey yapmış oluruz.
ya 4000 para değil aslında bu arabaya.
Şu an
Yani bunu iki toplasanız 6-7 bine rahat satarsınız, onu söyleyeyim.
Evet evet.
bir saniye, bizim çocuk da geldi. Yiğit. Yiğit gel oğlum.
Efendim abi, efendim abi.
Gel şu arabanın bir ederine bakar mısın?
Ya normalde 5000 5500'e ilanlar var yani.
Yani neyi var neyi
Bundan daha fazla kilometrede olup da şey olan.
Abi yapma gözünü seveyim ya. Abi yapma ya.
Ya kardeşim cidden bak ilanlara bir görürsen hani
şey, çünkü içerideki taksiyle takas üzerine bir de para alacağız.
evet evet.
Yiğit kardeşim sen şimdi delikanlı gibi söyle bana, 4000 etmez mi bu arabaya?
Yani sen bize fiyat verirsen.
Böyle artist artist konuşuyorsun.
Abi şu farın üstünde bir çizik gördüm. Bir bakayım.
Evet.
Ya onlar ama çok şey değil yani hani
Abi farlar değişmiş. Farlar değişmiş abi, gözünü seveyim ya.
tamam da yani gayet şey
Abi taksi bu, gözünü seveyim. Normal farları değişmemiş olsa zaten 9000 dolar eder yani.
bak içi filan çok temiz kardeşim yani kilometresi çok düşük diğer şeylerle karıştırma. Hatta sen bize fiyatta güzellik yaptığın için ben de direkt 4000 dolara bırakırım bunu galeriye. Böylelikle 8000 dolar paraya çıkarız.
Yani taksinin kilometresi pek düşük olmaz ama.
Yani hani emsallerine göre düşük.
Patron bizim içerideki ben 3000 yani bu max eder 3000 ben sana söyleyeyim.
Emsallerine göre düşük. Ya işte ya ama hani bir takas desteği de sunarsanız gerçekten bizim başka hiçbir isteğimiz yok ya.
Yani gerçek indirimde de yaptık zaten. Hani üzerine bir de içerisine ekipman falan istiyoruz.
Ya kardeşim bizi boş çıkartma. Bak şu an bir şey söyleyeceğim.
Onlar da tamam.
Hani pazarlık biliyorsun yani olur bu şeylerde. Şu an mekanın dışındayız. Bizi buradan gönderme. Okey deyin. Hayırlı olsun deyip arabamızı alalım. Bu da sizin olsun. Artık 5'e mi satarsın, 6'ya mı
Yiğit kardeşim. Bak sen bu arabaya
Abi
satarsın?
4000'i verin.
Git kurtarır mı diyorsun?
Ben sana güzel bir yemek ısmarlayacağım ikinize de. Bak siz de elemansınız, siz de
Hadi bakayım.
patron en fazla 3000 diyorum sana.
<unintelligible>
Bak normalde 2000 de sana 3000 diyorum ya yani.
En fazla 3000.
Ya bir ama yeni araba alıyoruz.
3000'i aldım.
Takas desteğiniz falan gözüküyor diye ya. Çok bir şey kalmadı arada.
Zaten Linea'da abi zaten Linea'da indirim yaptık zaten gözünü seveyim ben bu arabayı
Ya zaten
Ya bizi kırma ya.
nasıl sana 4000 diyeyim?
Gerçekten bak ya. Bak
yani ben bilmiyorum hiç.
Ya güzel.
Patron
Şey,
Bak çocuklar güzel bir yemek takılırız.
biz bütün çevremizde yönlendiririz. Hani en ufak ihtiyaçta geliriz.
Ben size güzel bir yemek ısmarlarım. Her türlü olaya gireriz. Ya 3000'den verin kardeşim, şey 4000'den verin. 3000 demeyin şu arabaya ya.
Lütfen. Hadi hayırlı olsun diyelim.
Harbiden ya.
Bak ben buradan boş çevirme
patron
Hadi hadi hayırlı olsun hadi.
kardeşim. Şu arabaya bindiğim an giderim bak.
Hadi hadi hayırlı olsun hadi. Hadi lan.
tamam ya.
3500 ya. Patron 3500.
3500 mü?
3500 ortada buluşalım anlaşalım.
Ya ortada bu.
Ya gerçekten.
İnan bak ben sana bütçeme göre fiyat verdim. Bak şu an mağazanın da dışındayız. Şu arabaya bindiğim an Line'ye hayal olur. Kırma beni ya. Biz de güzel bir işe başlıyoruz yani.
Şu an gerçekten şu an ben patronla yeni görüştüm. Daha bu konuları açmamıştınız. Bunları söylemedim.
Kardeşim son bir telefonunu bekliyoruz o zaman ya. Valla patronu söyler misin?
Ben bir daha ararsam
Bir dakika.
Aslında şöyle
gerçekten işten
Patrona şunu söyle.
yapalım.
Patron böyle böyle bir müşteri var. Genç girişimci de. Var mısın yok musun de. Aynen bu şekilde sor. Hadi bakayım bekliyoruz.
Yiğit bak koçum.
Bak biz buralara yeni geldik ama eski yaşadığımız yerde bizi çok güzel tanırlar.
Buyur abi.
Benim adım Tilki Selim. Bak burada harbiden hepimiz ekmeğimizin peşindeyiz kardeşim.
Doğrudur abi.
Hani bir sıkıntı olur, bir şey olur, ararsın beni çözeriz. Gelirsin mekanda takılırsın oluruz.
Abi benim aslında evim uzak. Yani arada sıkışırsam taksiyle bırakırsanız.
Ya kardeşim lafım olur ya. Sadece taksi olarak da düşünme yani.
Abi bırakırız seni ya.
Biz var ya bütün işlemlerimizi buradan yapacağız ya.
Oğlum
Araba olsun, araç olsun.
seni bırakırız istediğin yere ya. Sen patron matron düşünme oğlum ya.
Böyle basit şeylerle aynen sen dostluktan bahsediyoruz kardeşim.
Sen de ekmekçisin, biz de ekmekçiyiz ya.
Bak bu yaptığınız iyiliği unutmam gerçekten yani inşallah güzel bir şey olur. Bakalım görüşüyor bizimki ama güzel bir haber çıkarsa artık hayırlı olsun deyip çıkacağız. Hadi bakayım.
Tamam ben bir patron gelsin yani şey koltuklar iyi falan filan dedim.
Vallahi geliyor şu an. Bir dakika bakayım. Ya kardeşim çok ince ya, onları halledersin sen ya.
Aynen.
Evet müdür bey.
Eyvallah.
Ya konuştum.
Biz
Şu an dedim genç bir girişimci var. Böyle böyle şehre yeni gelmişler galiba.
evet. Var mısın yok musun diye de sordum.
Yok o şekilde soramadım.
<laughs> Evet.
Yani o bana sorardı sonra.
Evet, evet.
Şu an alsınlar gitsinler dedi.
Nedir? Vallahi çok teşekkür ederim ya. Vallahi hayırlı uğurlu olsun. O zaman şöyle bir ödeme işlemleri için ben geleyim.
Tamam.
Ne tarafa yapıyoruz?
Tabii içeri. Şu an bankoya doğru gelirken.
Tamamdır. Şu anahtarlar üstünde. Yiğit kardeşim bu arada anahtarlar biliyorsun üstünde. Onu da sen al istiyorsan.
Git.
Arabada size hayırlı olsun bu arada.
Arabayı içeri çekersen çok iyi olur.
Hemen hemen patron hallediyorum.
Tamam. Şöyle evrakları da halledelim. Hadi bakayım. Bu arada multimedya işi çok kolay değil mi? Hemen yüklenir biz bu işlemi hallederken.
Evet tabii çok basit o. Hemen
Tamam.
Ya o direkt şeyden USB'den bağlanıyor direkt
Bak.
evet.
Tamam.
bilgisayardan yükleniyor ya.
Bir saniye ben
Çok iyi, çok iyi. Biz bu evrak işlerini hallederken o zaman o şey olsun. Şöyle halledelim.
şöyle ben size uzatayım.
O Selim Bey gözün o arabada kaldı.
Vallahi ben o arabayı sevdim ha.
Allah inşallah.
Ya kapora versek o arabayı tutabilir misiniz benim için acaba? Şu açık Doğan'ı.
Yani ne zaman alacağınıza bağlı. Yakın bir tarihte alacaksınız hemen.
Yakın yakın yani.
Abi 3 tane var. 3 tane var elimizde.
Aa, farklı renk seçenekleri neler var acaba?
Oo güzel. Süper, süper.
Yiğit Bey siz
Patron kaç tane renk vardı? Tek renk miydi ya patron bu?
siyah gördüm ben. Bir de beyazı vardı galiba değil mi bunun? Emin değilim ondan.
Anladım.
Beyaz kapalı mıydı üstü?
Yani diğer bizim şubeden
Bu arada bizim USB işi hazır mı kardeşim? Hani hazır biz bu işlemleri yaparken. Multimedya ekranı filan.
Yiğit halledebilir miyiz onu?
O tamam bakayım hemen ona.
Tamam. Süper.
Tamam.
Evet. Galiba bir evraklardan yana bir sıkıntı yok. Hepsini hallettik.
Yok.
İmzaladım ben. Diğer aracın satışını da verdim.
Hı hı.
Alışını da siz herhalde yaptınız.
Son bir para transferi.
Ödemeyi de kontrol ettiyseniz gelmiştir hesabınıza.
Hı hı. Bakıyorum. Tamamdır tamamdır. Teşekkürler.
Tamam değil mi? Tamam. O zaman hayırlı olsun diyelim mi?
Evet.
Eyvallah, hayırlı olsun.
Hayırlı olsun.
Bu arada
Hayırlı olsun. Siz bekleyin isterseniz 2 dakika. Ben hemen getireyim depodan bizim arabaları da.
tamam.
Buradakiler sadece görüntü için var.
Aynen.
Tamam tamam. Hiç sıkıntı
Aynen.
Durun ben hemen size sesleneceğim.
değil. Aracı ön plana
Tamam.
Tamam.
aynen ön cepheye alalım. Bu arada çok memnun oldum. Size de hani zahmet verdik.
Yok cidden.
Bu iyiliğiniz de bizim için çok değerli.
Hani elimde olsa gerçekten bu aramalara falan gerek olmadan şey yapardım da.
Yok yok. Yok gerçekten hani çok yardımcı oldun. Nerede ne zaman ne ihtiyacın olur? Bir telefon uzağındayım kardeşim.
Çok teşekkürler.
Ve bu arabayla alakalı, arabalarla alakalı daha doğrusu ne varsa artık buradayız.
Sağ olun. Aynı şekilde.
Bu bakımları filan garantileri zaten ilk periyot olarak yine buraya getirmemde sıkıntı yapmaz. Değil mi? Garanti kapsamında oluyor.
Yok yok hiç sorun olmaz. İlkinde gelin buraya.
Hani belli bir şeyiniz var zaten.
Tamamdır. Evet.
Artık tanışıyoruz da.
Aynen. Tamamdır o zaman. Çok teşekkürler gerçekten. Çok sağ olun. Hadi bakalım.
Eyvallah kardeşim, sağ olasın.
Hayırlı olsun.
Çok teşekkürler.
Eyvallah, teşekkürler.
Memnun olduk. Dediğim gibi en ufak bir şeyde aramanız yeterli.
Ben de çok memnun oldum.
Görüşmek üzere. Sağ olun.
İyi günler, iyi günler.
İyi günler. Kanka. Bak. Makineyi görüyor musun?
Kaptın malı Apollo.
Vallahi çok güzel ya. Kankacığım şöyle bir girelim.
Ya bunlar sıfır mıfır diyor da kanka bu araba en az 10-15 bin kilometre sıfır ama.
Ya kanka zaten bunun biliyorsun sıfırı böyle oluyor ya.
Söyleyeyim.
Hani taksi.
Yani gibi diyelim.
Aynen.
Sıfır gibi.
Bu arada içi nasıl? Bak logom nasıl olmuş kanka? Multimedya sistemi.
Vay kardeşim benim. <chuckles> Görgüsüzlüğün dibi yani, güzel.
Ya kankacığım. Ya o benim hayalim ya. Hayallerimle birlikte her zaman gözümün önünde olacak yani. Şimdi. Hadi bakayım.
Vay ama güzel olmuş. Yakışmış, yakışmış.
Bak. Bu arada araba hakikaten. Oo kanka.
Kanka buradaki bu galeride satılan taksilere ekstra motor ekliyorlar yani.
Evet. Evet. Bu arada lastikler gayet iyi.
Yani
Arabanın çekiş gücü falan da çok güzel ben sana söyleyeyim.
Ulan diğer arabanın lastiğini de yaktık verdik elemanlara ha.
Ya <laughs> kanka ne bileyim ya bu kadar iyi çıkacaklarını düşünmüyordum. Ne dediysek sağ olsun yaptılar ya.
Ama yine biz bir Ersin'e okutalım bir arabayı, bir bakalım bir baksın.
Kanka zaten bir Ersin'e gidelim yoksa dediğin gibi sıkıntı yaşayacağız. Şöyle bir manevrası falan gayet iyi. Kanka işleri büyütüyoruz kanka.
Yapıştır kanka. Hadi bakayım.
Bu arada hadi bakayım hayırlı olsun tekrardan Allah utandırmasın ya kankacığım. İnşallah hep birlikte güzel şeylere geliriz. Sen o Tofaş'ı da alacaksın.
Güzel şeyler olacak kanka.
Ben biliyorum. O Tofaş'ı da sen alacaksın.
Ben o Tofaş'ı gönlüme yazdım Apollo.
<laughs> O zaman kanka direkt Ersin'e çekiyorum.
Pembesi. Aynen aynen. Yapıştır gidelim kanka.
Kanka sence Ersin beğenecek mi ne diyorsun?
Abi bence bir sağına soluna baksın ama şimdi bak güzel araba temiz gözüküyor. Okey, onda bir sıkıntı yok da yani bir böyle bir şey olsun.
Oo buraya ne olmuş ya? Kaza olmuş herhalde.
Lan hayırdır ya.
Allah vallahi ya.
Adamın olaysız bir günü geçmiyor yemin ediyorum ya.
Vallahi billahi. Şimdi kardeşim
Hop! Oo, hoş geldiniz, hoş geldiniz. Ne yapıyorsunuz ya?
nasıl sana sürprizimiz?
Şimdi haber? Baba nasıl?
<laughs>
Ha, yılan değil mi?
<laughs>
Yılan baba.
Vay, yeni araç ha. Hadi
Kankacığım
Abi sattık.
bakayım.
yeni arabam. Bu arada kardeşim şöyle bir hayırlı olsun için bana bir seramik pastacıyla kaplama böyle güzel bir inceleme
<unintelligible>
Ne yaptın ya?
bekliyorum yani.
Satın mı aldın sen bunu?
Kankacığım aynen aynen artık benim oldu.
Aa.
Plakayı alamadım tabii aracı aldım ama inşallah işler büyüyünce plakada satın alacağız. Biliyorsun plaka pahalı oluyor kanka taksilerde.
Yalnız arabayı çok düşüşe getirdik Ersin, bilmiyorum hani ben biraz kıllandım ama dedim Ersin'e falan gösterelim.
Yani evet.
Ya ama bir şey
Ne kadar abi?
Böyle kazalı <unintelligible>
söyleyeceğim kanka kıllandım diyorsun da ben dedim Ersin, Ersin de gelsin. Abi yani adam arabadan anlıyor en son arabayı aldıktan sonra getirdik. İnşallah bir sıkıntısı olmaz kanka ya.
Ama kankacığım araba bak
Parayı verdin mi?
Bitti o iş kanka ya.
top gibi duruyor. Cillop gibi abi.
Aldım arabayı üstüme artık.
Yani bence bir şey çıkmaz da hani en azından bir baksın yani.
Hı.
Biraz da fiyatı düşüşe geldi Ersin.
Ya evet.
Aynen şöyle ben biraz inceleyeyim ya. Bakayım buna.
Aynen bir baksana baba ya.
Kardeşim.
Siz ne yapıyorsunuz ya? Nasıl gidiyor? Senin tavuk işi vardı ha Selim abi.
Vallahi
Ya daha abi yapacağım onu işte bugün başlıyorum işe de apollo rica et dedi ya şu arabayı birlikte alalım getirelim. Öyle geldik yani.
Ha.
kankacığım hadi güzel haberlerini bekliyoruz. Hadi bakayım.
Ya bence bir şey yok oğlum. Kız gibi araba ya.
Ya inşallah ya.
Ne var oğlum, ne olacak ki?
Hmm.
Beyler o tavuk işinden tutturduğumuz parayla malzemeleri alıyoruz ha ona göre.
Hadi bakayım.
Bakalım.
Abi keşke motor koysalardı iyi olurdu ya ona.
Nasıl ya? Motoru düşük mü sence? Ne diyorsun?
Kanka 1.3 multijet oğlum, ne olacak ki?
Evet.
Yani az az yakar baba.
Aynen.
Ya kanka inşallah başka bir sıkıntısı yoktur. Bak
Ya ne kadar verdin sen?
Yok yok.
kanka bir 13 bin dolara geldi.
13.000'se bak olabilir bu. Aynen bu olabilir. Ben şurayı bir abi bir sürmem lazım.
Nasıl? Değil mi? Düşeş.
Aracın sesini dinlemem gerekiyor benim.
Tamam. Sendeyiz kanka.
Ona göre.
Vallahi
Şöyle bir bakayım. Siz de binin isterseniz beraber test edelim.
olur kardeşim.
Ben size söyleyeyim.
Aynen aynen.
Olur olur.
Şey yapalım abi.
Şöyle.
Heh, bir binin abi. Bakayım bir. Hani şimdi sizi bir dolandırmasınlar. Amacım o.
Heh, devam.
Tamam ha. Hadi bakalım. Bir çıkalım yolculuğa ya. Apo senin işler nasıl ya? Kanka.
Vallahi kanka işte inşallah geliştirdik. Bakalım güzel şeyler olur ama.
Oğlum adam işleri büyütmüş, işleri büyütmüş görmüyor musun?
<laughs> Ya kendi yağımızda
Linea taksi.
Vay be. Vallahi helal olsun ha.
kavruluyoruz diyelim ya.
<chuckles>
Aramızdan biri tutturdu ya böyle. Güzel oldu ha.
Yok yavaş yavaş kanka.
A!
Almışsın iyi olmuş.
Ben size efsane bir olay hazırlıyorum. Hazırlıklı olun.
Hadi bakayım biz her daim hazırız.
Asıl tutturmayı o zaman yapacağız.
<laughs> Kanka ne diyorsun ya bak vallahi merak ediyorum şu an ya.
Yok yani.
İnşallah para şey gitmemiştir. Bir dahakine kesinlikle seni getirmem lazım ya.
Kanka.
Yok baba ya. Yani yürüyenleri falan iyi mi Ersin?
Yani.
Ne diyorsun?
Hmm.
Abi
Baksana.
Abi şu an ya ilk başta böyle aracın sesine biz bir bakarız.
tertemiz araba ya.
Evet.
Aracın sesinde ben sorun göremedim. Motor kısmında bak dışarıdan baktığında birazcık sıkıntılı gibi duruyordu ama şu an ne ses var ne görüntü bir şey yok yani o konuda sorun yok.
Ama kardeşim şu arabanın multimedyasına bak. Bu ne görgüsüzlük. Hemen kendi resmini koydu ya.
Ya kanka bak az önce ben ona bakıyordum zaten.
Oo, hadi
<laughs>
Bu nasıl bir görgüsüzlük
bakayım.
Ya kardeşim biraz böyle bir hani şirket kurarsak eğer logomuz falan hazır olsun ya.
He, şimdiden diyorsun.
He, eyvallah.
Şimdiden bir şey olsun.
Vallahi efsane olmuş ha. Çok güzel, çok güzel.
İnşallah.
Gözüm yükseklerde diyor Apollo. Hadi bakalım.
<laughs> Ya kankacığım neden olmasın?
Şirket
Ne eksikliğimiz var? Bismillah deyip başladık işte.
Tabii canım.
Ha,
Oğlum eksikliğimiz yok, fazlamız var. Ayıpsın yani. Sıkıntı yok.
Hadi bakayım.
ben bir sorun göremedim.
Ersin iyi değil mi? İçin rahat etsin kanka. O zaman tamam ben arabayı bugün sana bırakayım kanka.
Yok tamamdır abi.
Sen bir yaparsın ya. Bir seramik alalım. Bir pastacıyla böyle ne bileyim iç dış detaylı
Ha,
Bir Amerikan filmi 2 numara.
temizlik. Kanka. Kanka çok güzel olur. Ersin. Vallahi hayırlı olsun.
ha, tamam tekerler iyi. Güzel güzel. Güzel.
Kanka sen böyle çok bir hayırlı olsun yani demedin ama yani yaparız değil mi kanka bir dost işi?
Pasta cila mı istiyorsun? Neler lazım şimdi?
Kanka bir pastacılığa yapalım, bir detaylı temizlik. Böyle ne bileyim ya. Hani seramik de olur, güzel olur.
Tamam.
Seramik falan.
Güzel olur kaplama.
Bir de
Camlara biraz
Ha.
2 numara biraz dark kaçar da 3 yapalım diyorum ya.
Ersin daha iyi bilir kıvamını ya kanka.
Abi bizim böyle az kullanılmış şeyler var mesela.
Ya kanka hayırlı olsun.
Malzemeler var. Ben onları ayırmıştım.
0 0 kanka.
Ha yaparız yaparız tabii tabii.
Abi adama sıfır vereceksin kardeşim.
Ha. <laughs>
Ya bu var ya çok cimri oldu ya.
Vallahi bizi
Ama
Los Santos geldiğinden beri çok cimri oldu ya.
bitirdi ya.
abi ama vallahi fiyatlar çok pahalı gerçekten. Hani araç konusunda sıkıntı.
O zaman bir şey söyleyeceğim.
Bak burası tavuk işine benzemez abi.
Kanka tamam, bir dakika bir dakika.
Onu söyleyeyim sana. Bak burada malzemeler çok
Ersin
Vay vay vay,
pahalı.
ben anladım kanka.
benim işe laf geldi.
Ben anladım bir dakika Selim'ciğim. Anladım derdini kanka.
Ben halledeceğim ya.
Çek bizi bir restoranta.
Halledeceğim. O iş bende.
Önce arabayı ıslatalım sonra sen yaparsın işlemleri, hadi bakayım.
Tabii tabii bak o kısım bende, sıkıntı yapmayın.
O zaman bir yemeğe kanka, bir yemeğe gidelim, arabayı ıslatalım. Hadi hayırlı olsun.
Hani az kullanılmış dediğim gerçekten sıfır gibi malzemeler yani ben halledeceğim.
Ya sıkıntı yok.
Sen rahat ol.
Sen bir yemeğini ye kanka.
Ha,
Açken sen sen değilsin.
Kanka ben konumu attım bak, benim çok
Aynen.
attın mı?
güzel bir mekan var benim.
Ha tamam.
Aynen.
Hadi bakayım. Bir ıslatalım kanka arabayı. Ben anladım
Okey sorun.
Ya böyle ayaküstü pizza falan yiyelim derseniz ona da okeyim ha, var pizzacı yani.
Ersin'i. <laughs> Ya hiç fark etmez kankacığım. Ne isterseniz ben böyle bir ıslatacağım arabayı size.
Tamam.
Hadi bakayım. Lan Ersin.
Tamam kanka. Tamam.
Allah.
<laughs> Kanka tamam.
Ersin.
Sıkıntı yok.
Bakayım bir şey olmaz.
Yok yok tamam.
<chuckles>
Bunlar sana fatura.
Arabayı.
Onu söyleyeyim. Kanka bak şurası yalnız çok sağ, aynen şu merdivenin oraya çek kanka.
Heh. Aa, burası bu kısım mı?
Çok güzel, çok güzel bir
Ha tamam ben şuraya park ederim okey.
Tamam.
mekan.
Hadi bakayım.
Şöyle aynen.
Beyler yemekler benden, bak arabayı ıslatıyorum sonra bir daha bir daha olmasın bak ona göre.
Oo.
Eyvallah.
<laughs> Hadi bakalım.
Eyvallah. Severim.
Ya
Severim beleş yemeği.
<laughs>
ben böyle bu kıyafetle geldim ama ulan
Olsun kankam, gel gel.
Ya
siz jilet gibisiniz ha.
Zaten arabayı sana bırakacağım.
oğlum mekan tanıdık. Mekan tanıdık, sıkıntı yok.
İyi tamam o zaman.
Nasıl geçelim?
Ben siz karşıya geçin abi, ben bir arkadaşa bir uğrayıp çıkacağım.
Şöyle gölge bir yer var mı?
Hemen geliyorum.
Tamamdır kankacığım. Ersin ne diyorsun arabaya kanka? Yani toparlarsın sen de.
Kanka hayırlı olsun. Valla uyguna düşürmüşsün.
Eyvallah eyvallah kanka.
Sonrasında bir sorun çıkar mı bilmiyorum. Çok detaylı bakmadım aslında.
Ya çıkarsa da sen varsın kankacığım. İşte bugün araba sende kalsın bence.
Ama aynen bakım için zaten ben onu hallederim ya. Sorun olmaz.
3 tane soğuk çay arkadaşlara.
Bak.
Hamburger yeriz değil mi?
Kanka olur. Hamburger iyi. İyiyse daha iyi yani.
Kardeşim 3 tane de bak double double istiyoruz. Double hamburger. Ona göre.
Oy.
Malzemesi bol
Oo
Hadi bakayım.
olsun.
ya bak kanka.
Çift köfteli.
Abi ben her türlü yerim ya. Sorun yok.
Çift köfteli. Tamam.
Kardeşim nerede beleş oraya yerleş Selim.
Fulleyin beni.
Eyvallah.
Double yer miydin sen ya kankacığım, sen double yer miydin?
Kanka bugün böyle ya. Bugün böyle takılıyoruz yani. Sen ya, olay senden abi. Sıkıntımız yok değil mi?
Vallahi afiyet bal şeker olsun. Çok güzel bir şekilde ıslatacağız kankacığım. Islatıyoruz.
Abi sıkıntı yok ya. Her türlü, her türlü. Aa şöyle bir yayılanalım abi. Güzel. Apollo Linea'yı da kaptın. Böyle şirket mirket diyorsun. Hayırdır oğlum sen?
Vallahi kankacığım artık bakacağız bundan sonrası. İşler biraz iyi gidiyor. Hatta böyle biraz daha toparlayabilirsem çok daha güzel şirketimi kurmayı düşünüyorum ya. Durak filan işleri var böyle kanka. Onları düşünüyorum ben de.
Aa, çok güzel abi. Harika.
Hayırlısı bakalım.
Birkaç tane de plaka alırsan böyle ucuza düşeş getirirsen.
Plaka işi çok pahalı. Yani şimdilik araba toplamaya başladım ama hani ileride tabii plaka işi de hani neden olmasın, sonuçta şey değil yani.
Aynen kankacığım. Vallahi çok güzel olur ya.
Buraya gelirken hiçbir şeyimiz yoktu biliyorsun kanka.
Her türlü.
Yavaş yavaş büyütüyoruz yani.
Her türlü takılırsın sen, işinin kılıfını bilirsin Apollo.
Eyvallah. <laughs> Eyvallah. Hadi o zaman bugün arabayı ıslatıyoruz. Yarın ben işbaşı yapıyorum. Hadi bakayım.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım.